Sen o adamla haberleşiyorsun değil mi?
Ne adamı?
Sen Kerem Sancaktar denen o lavukla haberleşiyorsun öyle değil mi?
Kendini savunmak için komik oluyorsun artık Yiğit.
Umarım komiyimdir. Umarım çok komiyimdir hem de. Eğer benden habersiz, onunla haberleşip gizli bir işbirliği içindeysen...
İşbirliği mi? Sen beni hayali işbirlikleriyle suçlayacağına bana anlat bakalım Yiğit. Ne oldu? He? Aşabildiniz mi hamilelik krizini?
Hiçbir şey aşamadık biz. Hiçbir şey aşmadık. Çünkü benim yaptığım hata öyle aşılabilecek bir hata değil.
Hata. Hata. Benim ve bebeğimin sizin lügatınızdaki adı bu ha. Biz öyle aşılamayacak bir hatayız sizin için. O zaman niye engel oldun ki kürtaj olmama? Niye geldin kurtardın bebeğimizi? Bıraksaydın kürtaj olsaydım, sen de kurtulsaydın bu hatadan. Niye yapmadın? Hı? Ben bebeğimizi aldırırdım. Sen de Nur'a karşı işlediğin bu büyük hatayı telafi etmiş olurdun işte.
Bak, İclal. Bak bana. Ben senin böyle zor, böyle sıkıntılı bir hamilelik dönemi geçirmeni istemiyorum. Anlıyor musun? O gece bir hataydı. Senin için değil belki ama benim için bir hataydı. Bu hiçbir şey değiştirmez. Bu karnındaki bebeğe duyacağın babalık sevgisini de değiştirmez. Bunu kafana sok.
Sen bana böyle davrandığın sürece benim kafama sokabileceğin tek şey bizi istemediğin.
Bak, benim istemediğim tek şey artık oyun olmasın. İclal, arkamdan dönen dolaplar, tuzaklar, planlar olmasın. Bana sürekli hatırlattığın gibi hamile olduğunu kendine de hatırlat. Biz öyle ya da böyle iki çocuk büyüteceğiz birlikte. Senden tek bir şey rica ediyorum. Artık oyun olmasın.
Artık oyun olmasın öyle mi Yiğit? Bunu beni annemi kandırıp uykumda boşamışken, yine evlendiğin kadını bizim yuvamıza bakıcı diye sokmuşken, beni aylarca bir yalana inandırmışken, şimdi gözlerimin içine baka baka artık oyun istemiyorum diyorsun. Ben artık sana hiçbir şey söylemeyeceğim. Sen oğlunun da çocuklarının annesi olarak benim de neye ihtiyacım olduğunu çok iyi biliyorsun. Ben Mert'in yanındayım.